on altı Mart iki bin yirmi Almanya'da vaka sayısı altı bin altı yüz yetmiş ikiye, ölü sayısı ise on dörde yükseldi. Federal hükümet virüsün yayılmasını önlemek için ülke çapında birçok işletmenin kapatılacağını açıkladı. Önce hangileri kapatılmayacak onları sayalım. Marketler, tüm sağlık kuruluşları, gıda ve temizlik malzemesi satılan yerler, kişisel bakım ürünleri satan mağazalar, benzin istasyonları, bankalar, pazar yerleri, kuaförler, kuru temizleme salonları, gazete satan büfeler, bahçe ve evcil hayvan ürünleri satan marketler ve toptancılar, lojistik, kargo gibi hayati işletmeler kesinlikle kapatılmayacak ve açık tutulacak. Bu noktada paniğe gerek yok. Hatta bu sektörlerdeki işyerlerinin temizliğe dikkat etme şartıyla vatandaş akınına uğramamak için pazar günleri de çalışmalarına müsaade edilecek artık. Bu yasak da kaldırılacak. Peki hangi işletmeler kapatılacak? Gece kulüpleri, barlar, diskolar, pavyonlar, genel evler gibi yerler. Bunun yanı sıra opera, tiyatro, müze gibi kültürel alanlar, fuarlar, panayır alanları, sinemalar, düğün salonları, hayvan parkları, oyun salonları, spor kompleksleri, su parkları, fitness salonları gibi yerler kapatılacak. İnsanların toplu olarak bir araya gelmeleri de kısıtlanacak. Spor ve hobi kulüpleri toplanamayacak. Halk eğitim merkezleri, Volkshofschuleler ve konservatuarlar da kapatılacak. Büyük havalimanları lojistik için açık tutulacak. Otellerde turistler kalmayacaklar. Sadece zorunlu konaklamalar olacak otellerde. Tüm ibadethaneler, kiliseler, camiler, sinagoglar toplu ayinlere kapatılacak. Ancak açık kalacaklar bireysel ayinler için. Aynı şekilde spor müsabakaları da tamamıyla iptal edildi. Bunların yanı sıra üniversite, okul, anaokulu gibi bölgelere eğer hala açık olan yerler varsa son dönemde riskli bölgeleri ziyaret eden kişiler giremeyecek. Hastaneler ve bakım evleri, yaşlıların kaldığı bakım evleri de ziyaret kısıtlamalarından nasibini aldı. Buraya günde en fazla bir kez ziyaret düzenleyebilecek bir kişi. on altı yaşın altındaki kişiler, çocuklar da buralara gidemeyecekler. Bu kararlar ne zaman uygulanacak? Her eyalet kendi karar verecek buna. Bazılarında hemen başladı. Bazı eyaletlerde de birkaç gün içerisinde başlaması bekleniyor. Bu düzenlemeler neden yapılıyor? Halk sağlığını korumak için, virüsün yayılmasını engellemek için. Bakın bugün İtalya'da son yirmi dört saat içerisinde üç yüz kırk dokuz kişi öldü bu virüsten. Ölü sayısı toplamda iki bin yüz elli sekiz oldu. Almanya'da toplamda yirmi sekiz bin yoğun bakım ünitesi var. yüzde sekseni zaten dolu. Sürekli yenileri yapılıyor ama her gün bu şekilde devam edip de bin kişi virüs kaparsa sonumuz İtalya gibi olur. Sağlık sistemi bunu kaldıramaz. Bu nedenle amaç virüsün aşısı, ilacı bulunana kadar mümkün olduğu kadar az kişinin enfekte olması. Bu da nasıl olur? İnsanların temasını mümkün olduğunca keserek.
Sınırlar zaten dün kapatıldı. İsviçre, Avusturya, Fransa, Lüksemburg kara sınırlarına daha doğrusu sınırlamalar getirildi. Almanya'nın kuzeyindeki adalarda bugün itibariyle tatil yapmak da yasaklandı. Bavyera'da olağanüstü hal var. Şimdilik sokağa çıkma yasağı yok. Ama okullar, anaokulları zaten kapalı. on dokuz Nisan'da eğitim ilk etapta başlayacak. O planlanıyor. Yarından itibaren eyalette hayati önemde olmayan her türlü etkinlik durdurulacak. Süpermarketlerse normalden daha uzun süre açık kalacaklar. Toplu ulaşım da devam edecek. Yani bu iki konuda sıkıntı yok. Hessen'de yine kırmızı alarm, yüz kişinin üzerinde bir araya gelmek yasak. Toplu taşımadaki otobüslere artık ön kapıdan binilmeyecek. Berlin'deki gibi şoförlerin korunması için Hessen'de de orta ve arka kapılardan binilecek. Eğitime zaten ara verilmişti ama okullar açık kalıyor. Niçin? Hastanelerde ve güvenlik sektöründe çalışan ebeveynler çocuklarını bırakabilsinler diye. Çünkü hastanelere de doktorların, hemşirelerin, sağlık personelinin gitmesi lazım. Kuzey Ren-Vestfalya'da e, ulaşım, toplu ulaşım biraz kısıtlandı. E, talep yetersizliği nedeniyle biraz azaltıldı. Çocukları büyük annelere, büyük babalara bırakmayın diyor yetkililer ve mümkün olduğunca gerekli olmadıkça sokağa çıkmayın diyor. Hamburg'da oransal açıdan yüksek bir enfeksiyon vardı. Bugün e, ilk kez bir kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Şimdi bir de dedikodular var. Mesela Almanya'da şu kadar tank görüldü, işte A B D askerleri geldi, savaş çıkacak vesaire gibi. E, bu gibi uydurma haberlere lütfen itibar etmeyin. O fotoğraflar, videolar, bu görüntüler var. Bunlar çok önceden planlanmış olan, koronavirüsten çok önce planlanmış olan bir tatbikattan geliyor. Avrupa ülkeleriyle A B D ordusunun yürüttüğü bu Defender Europe yirmi tatbikatı zaten korona tehdidi nedeniyle bu tatbikat da iptal edildi. Kontrollü bir şekilde sona erecek. Şimdi bir grup panik halinde işte sürekli savaş çıkacak, marketler kapatılacak diye mesajlar atıyor. Diğer grup sürekli bütün bunlar uydurma, hiçbir şey olmaz diye mesajlar gönderiyor. Bu gibi komplo teorilerine karşı dikkatli olmalıyız. Yani her iki aşırı gruba karşı da dikkatli olmalıyız. Bize gelen her bilgiyi, her fotoğrafı, her videoyu, her ses kaydını hemen tanıdıklara göndermemeliyiz. İşte Facebook'ta gördük, YouTube'da gördük, çok enteresan video, hemen paylaşmamalıyız. Önce bir düşünmeliyiz, çok kısa. Acaba bunlar bilim insanlarının açıklamalarıyla uyuşuyor mu diye. Bu bizim sorumluluğumuz. Bunu yerine getirmezsek bir gün gerçek haberlere bile inanmaz duruma gelecek toplumumuz. Çünkü sonumuz da böylelikle bu yalancı çoban hikayesindeki köylülerin sonuna benzeyecek. Bugünlerde tabii medyanın da bu konularda ciddi sorumluluğu var. Biz de bu noktada elimizden geldiğince bunu yerine getirmeye, size en sağlıklı bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. İzlediğiniz için de teşekkür ederiz. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.